Slot oyunları aktüel kanalımdan hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün geldik Gates of Olympus Super Scatter'dayız. Dreams'in yanındayız. Şöyle seksen bin gibi de büyük bir kasa yükledim, geldim karşınızdayım. Niyetim bu kasayla güzel bir vurgun yapıp on iki Ekim Pazar gününü güzel, muhteşem bir şekilde kapatabilmekte. Çekilişimiz devam ediyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken videolarıma yorum yapmak. Başka hiçbir şartı yok. Çekiliş sonucunu da yarın yani pazartesi günü açıklayacağım. Çıkan bir kişiye on beş bin T L'lik güzel bir harçlık gönderiyorum. Bana Teams ve Telegram üzerinden ulaşıyor. Ben de bilgilerini alıyorum. on beş bin T L'lik güzel harçlığını gönderiyorum arkadaşlar. Şöyle betimi de ayarladım. yirmi iki bin beş yüzde de oyunumu başlatıyorum. Sizlere keyifli seyirler. Kendime de bol şans diliyorum. Dereye gönder gelsin diyoruz. Haydi dede oğlum. Yap şovunu. Günü güzel şekilde kapatalım. Oh, soluklandık, oyunumuzu da başlattık.
Ascend.
Gönder bakalım, elli çarpanla başlıyorduk dediğim anda kaçtı.
Mighty power.
beş yüz x, beş yüz x'e başladık. beş yüz x'e başladık. Süpersin lan. Aslansın lan dede. Mükemmel bir detaysın lan. Cayır cayır oldu abi. beş yüz x oyuna başlıyoruz. Gönder bakalım. Daha on iki spin var. Acayip başladı oyun be. Bugün de deli gibi açık ya. Bugün de deli gibi açık.
Olympus.
beş yüz x attı direkt. Daha ne yapsın bu adam?
Legacy.
Oyuna başlar başlamaz hem de. Devam. Arkadaşlar uzun zamandır oynadığım sorunsuz sıkıntısız lisans yerleri de tek bir link halinde yorumlara bıraktım. Güvendiğim yatırım çekimlerinde sorun sıkıntı yaşamadığım, başımı ağrıtmayan sağlam yerlerdir.
Ascend.
Soranlar, merak edenler, ilgilenenler yorumlardaki linke tıkladığında sırasıyla açıklamalarıyla beraber karşısında görecektir.
Mighty power.
Uzat şu oyunu. Uzat şu oyunu. Yeşil. Yeşil de geldi. Uzat şu oyunu. Uzat şu oyunu be. Uzat şu oyunu. Lan oğlum ödeme alamadık lan. Son spin.
Olympus.
Allah kahretmesin be. beş yüz x'te oyuna başladık. Ödemeyi alamadık. Hemen bir yirmi iki bin beş yüz daha gönder bakalım. Gönder oğlum gönder. Haydi boş geçme artık.
Legacy.
Vurdu yine kaçtı.
Ascend.
Bura hala boş geçiyor.
Mighty power.
Hadi be oğlum. Çarp burayı direkt. Elimize veriyor şu anda. Acayip şekilde elimize veriyor hem de.
Olympus. Legacy.
Çok kötü oldu abi. iki yüz lira verdi. Of. Burası berbat oldu bizim için. Bir yirmi iki bin beş yüz daha gönder gelsin bakalım.
Gönder oğlum gönder haydi.
Ascend.
Vurdu. Boş geçti. Burası güzel. Bir tur daha hızlısına vurursa çarp oğlum. Ya uzat ya çarp. Ya uzat ya çarp be. İkisini de yapmadın ya. Ayıp sana dedi lan.
Mighty power.
Vurdu. Olmadı. Bura uzadı güzel. Bura uzadı güzel oldu.
Olympus. Legacy.
Vurdu. Yine boş.
Ascend.
Vurdu. Yine boş. Hadi mor. Güzel. Çok güzel ekran. Bir tur daha çarpar mı? Bir tur daha çarpsan süper olurdu oğlum ya. Az az çarpıp duruyorsun.
Mighty power.
Buraya vurdu. Yine yapmadı.
Olympus.
Hadi oğlum.
Legacy.
Buraya yüzük güzel. Yüzük güzel. Kırmızı sarı.
Ascend.
Bir tur daha vur. Lan oğlum güzelsin. Güzelsin. Buradan iyi saldık. Haydi dede. yedi bin iki yüz ödeme var. Son dört spin toparlarız. En kötü kasayı çıkar. Yazma eksiği bize. Yeşil. Yeşil. Yeşil geldi. Bunun arkası kupa çarpan. Bunun arkası kupa çarpan. Çarp buraya yüz doksan beş kat. Vur.
Mighty power.
Vurdu buraya, güzelsin lan işte. Aslansın lan dede sen. Süper oldu, devam ediyor. Çok güzel ekran. doksan iki çarpanı vurdu. Tertemiz yirmi dört bin alıyoruz.
Olympus.
Vurdu buraya, sarı geldi. Mor, yeşil. İkisini de yapmadı.
Legacy.
Hadi. Mor geliyor arkası. Mor geliyor oğlum. Süpersin lan. Sarı yapar mı zor. Yaptı lan, güzelsin. Kum saati çarpan. Lan tek tek kaldı kum saati be. Kırmızı tek, kum saati tek be. on üç binden aldık, elli beş bini de verdik. Son spin. Yapmadı, canı sağ olsun, devam. Devam. Hemen şöyle bir yirmi iki bin beş yüz daha gönder gelsin bakalım.
Ascend.
Çok güzel ekran. Mavi de geldi. Çarparsa güzel olur bir tur daha.
Mighty power.
Çarptı burayı, güzel oldu. Bu sefer kırmadı. otuz çarpan. dört bin üç yüz ödeme, on iki spin var.
Kum saati var. Çarp. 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 Lan çarp lan. Allah belanı vermesin dede be. Müdahale boş.
Olympus.
Vurdu. Olmadı. Yine yapmadı.
Legacy.
Son spinlere geldik artık. Sarı. Kum saati. Yüzük. İkisini de yapmadı. İkisi de tekte. Son üç spin. Hadi sarı geliyor arkasına. Çok güzelsin. Çarptım burayı. Ne yapmadı? Berbatsın dede ya. Berbatsın gerçekten ya. Arttırdım. otuz yedi bin beş yüz gönder gelsin. Gönder gelsin haydi dede. Bak geldiğimiz kasa duruyor. Ne büyük ödeme yapıyorsun ne de kasayı eritiyorsun. Bir yerde bir şeyler yapman lazım artık. Biz de mutlu olalım. Üzme bizi be. Yani beş yüz x'te oyuna başladık bugün. Herhalde dedim en hızlı vurgunumu yapacağım ama hiç devamında hiçbir şey ödemedi.
Ascend. Mighty power. Olympus.
Hadi.
Legacy.
Vurdu. Güzel. Çok daha güzel. Devam oğlum. Çok güzel ekran. Çarp burayı lan. Çarp burayı, kasa çıkar lan belki. Çarp burayı, altı yüz kasa çarp burayı. Vur sana lan. Puh, ananı sikeyim dede senin. Yaptığın işe sokayım dede senin.
Ascend.
Nereyi boş geçti? Yarın yüzük at.
Mighty power.
Yüzük attı güzel. Devamı mor belki yapmadı. Ya ne kadar kötü oldu. yirmi bir bin. Son iki spin.
Olympus.
doksan, seksen dokuz çarpan taş tekte. Geldi diye çok heyecanlandım ama olmadı. Eksi yazdı. Arttırdım. altmış yedi bin beş yüz gönder gelsin lan. Viski almayan viski içen. Süper scatter'ı kaptık buradan. on üç bin dokuz yüz ödeme. Haydi devam. Haydi devam.
Legacy.
Şuradan yap şovunu be artık.
Kum saati geldi. Çarp. Yine yapmadı ya.
Ascend.
Bak ya. Deli gibi boş geçiyor. Mor geldi. Mavi çarpan. Yine yapmadı. Ekrana gireceğim abi sinirden şimdi ya.
Mighty power.
Devam.
Olympus. Legacy.
Olmadı. Buraya uzat bari ya.
Ascend.
Böyle boş. Çok kötü elimize verdi. Çok kötü. Kupa geldi. bin altı yüz katı. bin yedi yüz kat.
Mighty power.
Vur. Vur buraya, süpersin lan. Aslansın lan. Bir tur daha vur. Ananı sikeyim dede be. Güzel oldu en azından. Oh be. Son spinde.
Olympus.
Öldük öldük dirildik be. Hemen düştüm. yirmi iki bin beş yüz tekrardan gönder. Risk azalttım. Risk azalttım, gönder bakalım.
Legacy. Ascend. Mighty power.
dokuz spin var hadi.
Olympus.
Vurdu. Yine olmadı. Güzelsin. Kırmızı. Gelmedi. yirmi iki çarpan. Son beş. Yine de elimize verdin ya dede.
Legacy.
İyi ki beti düşürmüşüz. Geri arttıracağım. Geri arttıracağım. yetmiş hatta seksen hatta yok yetmiş beş bin ya. Gönder gelsin lan. Risk almayan viski içemez abi, gönder. Ya buradan vuracağız ya da ezecek gidecek bizi. Yapacak bir şey kalmadı artık. Büyük oynamanın zamanı geldi geçiyor. Yüzlük çarpan. Çarp buraya oğlum. dört yüz yirmi kat. Çarp buraya oğlum. Anan. Çıldıracağım şimdi ya. Yeşil sarı yap. Mor geldi. Yeşil sarı. Yüzük geldi. dokuz yüz kat. Vur buraya artık.
Ascend.
Vurdu buraya iki yüz elli x. iki yüz elli x. iki yüz elli x. iki yüz elli x be. Sonunda lan. Paramparça ettik be. iki yüz kırk beş bire vuruyoruz. Sonunda geldi be. Oh be.
Mighty power.
Lan ne oyun oldu bizim için be. Süper vurgun be. beş yüz x yakaladık. iki yüz elli x yakaladık.
Olympus.
Daha ne yapalım be. Nasıl rahatladım var ya.
Legacy.
altmış iki daha vurduk buradan. Son dokuz spin. Güzel. Aksın devamın. Çarp. Sarı çarpan. Çarp. iki yüz kırk yedi katı çarp. Ananı. Lan dede çarp artık lan. Hala boş geçiyor. Kırmızı var, çarptım burayı. Kum saati geldi, beş yüz kat vur buraya, bitsin oyun. Lan vur artık beş yüz seksen kat. Abo nereleri boş geçiyor bu adam. Son üç.
Ascend.
Vurdu. Olmadı son. Yapmadı. Daha da zorlamam, kaçarım yeter ya. Arkadaşlar on iki Ekim pazar gününde süper bir vurgun yapıyoruz. beş yüz x, iki yüz elli x her şeyi yakaladık. Sonunda da en güzel vurgunu yaptık. üç yüz otuz altı bin oldu kasa. Daha da zorlamanın bir mantığı yok. Oynadığım yeri sizler için yorumlara bırakacağım. Deli deli gibi açık değerlendirmek isteyenler girip değerlendirebilirler. Kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Takipte kalın. Hoşça kalın dostlar.